Değerli izleyicilerimiz, şu anda size elimde bulunan Allen Carr'ın yazdığı Sigarayı Şu Anda Bırakın, üstelik kilo almadan ve içerek yavaş yavaş ve neden bıraktığınızı sindire sindire öğretecek bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Allen Carr 12 milyondan fazla satan kitabı, üstelik kilo almadan sigarayı bırakma kitabı, size kısaca özet geçmek istiyorum. Allen Carr 30 yıldan fazla bir süre sigaranın birini yakıp birini söndürmüş olan bir yazarımızdır. 1983 yılında sayısız başarısız bırakma girişiminin ardından bırakma yoksunluğu çekmeden, iradesini kullanmadan ve kilo almadan günde 100 sigaradan 0 sigaraya indi. Bu sıra dünyanın beklediği şeyi keşfettiğini fark etti. Sigarayı bırakmanın kolay yolunu. Böylece dünya tiryakilerini sigaradan kurtarmayı kendine misyon edindi. Yöntemin inanılmaz başarısından sonra sigarayı bırakma konusunda lider uzman olarak uluslararası ün kazandı ve klinikleri artık tüm gezegene yayılmış durumda. İlk kitabı Sigarayı Bırakmanın Kolay Yolu 10 milyondan fazla sattı. Hep uluslararası çok satanlar listesinde oldu ve 40'ından fazla dile çevrildi. 1998 yılında 10. Dünya Tütün ve Sağlık Konferansı'na konuşmacı olarak davet edildi. Böyle bir onura layık görülen tıp dünyasının dışında ilk kişiydi. Allen Carr yöntemi alkol, kilo kontrolü, çocukların sigara bağımlılığı ve uçma konusu korkusu gibi pek çok alanda uygulandı. Alkol ve kilo kontrolü danışmanlığı belli Allen Carr kliniklerine uygulanıyor. Ayrıca kurumların çalışanlarının sigara ve kilo sorununu çözmeye yönelik bir şirket içi programlar da mevcut. Allen Carr'ın sigarayı bırakmanın kolay yolu yöntemi kliniklerde yüz binlerce tiryaki sigaradan kurtuldu. Allen Carr yöntemi size sigarayı bırakacağınızı garanti eder ya da paranızı iade eder. Türkiye'deki Allen Carr kliniğinin adresini belki kitabın içerisinde bulabilirsiniz. Yardıma ihtiyacınız varsa ya da soru sormak isterseniz klinikle temasa geçmeden çekinmeyin diye belirtiyor. Allen Carr, sigarayı bırakmanın kolay yolu yöntemi hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz allencarr.com'dan bilgi alabilirsiniz. Allen Carr, sigarayı bırakmanın kolay yolu yöntemi tüm zamanların en başarılı sigara bırakma yöntemidir. Tüm dünyada milyonlarca sigara içene sigarayı hemen, acı çekmeden ve sürekli bırakmalarına yardımcı olmuştur. Sigarayı şu anda bırakın yönteminin çarpıcı ve yeni sunumudur. Güncellemiş ve açık anlaşılır, okuması kolay bir formatta yeniden düzenlenmiştir.
Allen Carr'ın yönteminin irade gücü kullanmakla ilgisi yoktur. Çünkü sigara içme arzunuz yok eder. Sizi sigaraya bağlayan korkularınızı ortadan kaldırır ve sigara içmeyi özlemezsiniz. Hem ağır tiryakiler hem seyrek olarak sigara içenler için tasarlanmış ve ne kadar zamandır sigara içtiğinizin önemi yoktur. Pazarlama hileleri, korkutucu taktikler içermez. Kilo aldırmaz ve hatta kitap okurken sigara içmeye devam edeceksiniz. Allen Carr denen bu adamın yazdığı kitabı okudum. En iyi tarafı kitabı okurken sigara içmeye devam etmeniz. Size ne kadar sigara yakacağınızı söylüyor. <clears throat> Hadi bir tane daha yakın diyor. Ve siz de tabi zevkle hemen diye yanıt veriyorsunuz. Kitabı okurken sigara içebiliyorsunuz. Harika bir adam bu. Son sayfaya geldiğinizde size şimdi son sigaranızı yakın diyor. Sonuncuyu bile isteyip istemediğinizi bilmiyorsunuz. Ama sonra Allen öyle istiyorsa yakayım diyorsunuz. Ve söndürdüğünüzde bu mesele bitmiş oluyor. O zamandan beri sigara içmedim. Ben de bu kitaba şu anda yeni başlamış biri olarak size tavsiyede bulunmak isterim. Kitap size sigarayı neden içtiğinizi, niçin içtiğinizi ve daha sonra neden bırakmanız gerektiğini anlatan açık, net bir dille yazılmış bir kitap. Ben şu anda sigarayı içen birisi olarak kitaba başladım. Kitabı bitirdiğim zaman tekrar sizinle düşüncelerimi yazacağım.